Merhaba arkadaşlar, bugün Tuna ile yeni bir seri başlıyoruz. Yanımda Tuna var işte, Faction serisine başlayalım dedik.
Kanka demir set giy. Demir set giy.
Giyeceğim giyeceğim. Kanka gel şimdi ev falan yapmaya başlayalım.
Kanka demir set yapacağız, elmas set yapacağız. Hayır sana nasıl? Hayır. İlk önce elmas kasacağız kanka.
Nereden elmas kazacağız ki?
Warp yaz.
Tamam. He, anladım kanka.
Lap, Lapis'e gitti. Hayır, Lapis'e gitti.
Arkadaşlar biz de böyle Tuna ile server e, Lapise mi? Tamam. Survival tarzı bir seri çekmeyi çok istiyorduk.
Aynen Lapis'e gitti.
Böyle yani e, biz de Faction çekelim falan dedik. İnşallah beğenirseniz. E, geldim.
Kanka şimdi lapisler var ya.
Evet.
İşte bak beni görüyor musun?
He.
İşte bunun en altına doğru lapisi kaz. En altından sonra bir süre sonra en altına doğru lapisi kazacağım.
Kasıyorum.
Bir süre sonra şey çıkıyor. Lapisleri kazdıkça elmas buluyorsun.
Bana elmas...
İşte,
Aa, bir tane elmasım var.
işte öyle öyle kazıp elmas.
Böyle ışık gibi gözüküyor değil mi?
Ne?
Ama çok lag oluyor.
Aynen ışık var ama le, le, aynen biraz kasıyor mecburen oyunu burada çok bir şey olduğu için en alta inince bir şey olmuyor. Ee, çok lag gidiyor en altta.
Sen, sen elmas kassan bana versen olur mu?
Bende elmas var zaten bir altmış dörtlük. Ama elmas kazarken elmas kazarken e, işte elmas kazarken lapis topluyorsun.
Kanka bana...
Lapis toplarken de az önce gittiğimiz market var ya.
He.
Oradan satabiliyorsun yani lapisleri. Oradan da feci para kazanıyorsun.
Kanka ben hiç elmas bulamadım ki. Bir tane buldum.
En alta in, en alta, en alta in. En altta çok çıkıyor. En alta doğru kaz.
E, kasınca işte ışık tasını kasınca tekrar geliyor, lag oluyor.
Işıklı bir yer.
Kasamıyorum, kazamıyorum işte.
Işık taşını kazmayacaksın, lapisi kazacaksın.
Kasıyor, lapis kazıyorum.
Tamam, kazacaksın. Lagdan bende de aynısı oluyor.
Hiç bulamadım.
Oyun te- boş ver yani. Kanka kazman lazım yani böyle çok kazınca çıkıyor.
Yanla, yanlara doğru gideyim değil mi?
Her yeri kaz aynen. Her yeri kaz. Yanlara doğru git. Her yeri git. Abi laga girdi bende.
Gel lapisleri satalım. Aa, elmas çıktı bir tane daha.
Kaç tane lapis var sende? Ne?
Blokta sıkıştım.
Ne?
Daha demin bloğa sıkışmıştım.
Bir şey olmaz. Bir dakika.
Dört tane elmasım var. Tuna. Ne? Tuna.
Kanka geldim, bir yere gittim de. Kusura bakma.
Kanka tamam da şey. Ee, gel lapisleri satalım o zaman biz.
Kaç tane lapisim var?
Üç, dört stek.
Sen sat kanka. Bak orada lapisi bulacaksın. O sonra sağ tık yap.
Kanka dört tane elmasım var. Neyden çıkıyor ki elmas anlamadım. Elmas gözükmüyor ben.
Lapisi kazınca, lapisi kazınca otomatikman sana geliyor. Ama böyle arada sırada çıkıyor.
He. Tamam anladım. Nereden satacağım? Gel beraber satalım.
Mesela bak var biraz. Ee, markete git altı.
Kanka artık kendimize bir ev falan yapmayacak mıyız? İkinci bölüm mü? Nereye gideceğim?
İkinci bölüm kanka. Neredesin? Lan neredesin? Warp'ta mısın sen?
Aa, bir adam buldum.
Markette misin?
Hayır, lapis kasıyorum şu an.
Tam markete gel, sana satmayı öğreteceğim.
Tuna da gel dedi işte, faksiyon oynayalım dedi. Ben de tamam dedim. Böyle işte inşallah beğenirsiniz.
Hadi kanka. Kanka bir altmış dört stack üç yüz lira. Ben satıyorum bak, neredesin? Geldin mi?
Geldim.
Gel. Ben neredesin? Gel gel. Buradayım buradayım buradayım.
Lag oluyor. Nereye gideceğim?
Gel gel. Bak burada lapis var ya.
Nerede? Tamam geliyorum, evet.
Burada.
Evet.
Burada lapis var ya, onu sağ tık yapacaksın. Onu sağ tık yap. Onu sol tık pardon. Onu sol tık yapacaksın.
Gelmiyor.
Sol tık.
Bir şey olmuyor.
Sol tık yapacaksın. O şeye, tahtaya, şuraya.
Üste mi alta mı? Ha tamam.
Alttaki tahtaya. Öyle geliyor. O parayla da kendine bir tane elmas set alabilirsin.
bin dört yüz yetmiş yedi param var.
Şimdi onunla git kendine elmas set al.
Nerede elmas set?
Gel göstereyim. Gel. Arkana bak gel. Gel, gel takip et beni. Elmas setler burada. Al. Sana alayım mı elmas set?
Alsana kanka. Bu elmas setin yanındaki kılıç mı?
Al. Aynen. Kılıç. Ah, benim param yetmedi kanka. Sen yaparsın.
Kanka bunlar çok pahalı ama.
Kanka bir şey olmaz ya.
Alabilsem. Kanka böyle bu yüzden acayip kasacaksın ya.
Kask gitti. Kask bir yere gitti.
Kask kafanda.
Şu an kafamda mı?
Hayır.
Ha tamam, şu an kafamda.
Her neyse gel ben birazdan biraz daha lapis, lapis kasalım, para kasalım öyle.
Ev falan yapmayacak mıyız oğlum?
Ya ikinci bölüm ben sana her şeyi anlatacağım videodan sonra, merak etme.
Benim bin dokuz yüz param var, bin dokuz yüz paran yok diyor.
Benim bin yetmiş yedi param var.
Benim bin dört yüz yetmiş yedi var. Kanka bence
İşte kanka gel biraz daha lapis biriktirelim. Öyle onları satıp para kazanalım. Ee, öyle
ayakkabı neden bu kadar fazla? Ayakkabıyla kafalık.
bilmiyorum kanka.
Saçma yapmışlar bence.
Her neyse ben biraz daha şey kasacağım. Lapis.
Tamam geliyorum. Benim kanka biz niye crafting table'dan yapmıyoruz peki?
Neyi?
Crafting table'dan yapalım setleri para harcamadan.
Yaparsın da öyle bayağı lapis.
Bayağı ne? Bayağı ne? Ay yanlış şey yaptım.
Kanka bekle geliyorum.
Tamam.
Kanka bir dakika geliyorum.
Tamam.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşlar kusura bakmayın. Özür dilerim yani.
K- e, ping ne kanka? Ping ne?
Pingi bilmiyorum.
Kanka neredesin sen?
Ben lapis kasıyorum. Bir sürü lapis kastım.
En aşağı doğru ineceksin kanka.
Biliyorum.
En aşağı doğru e, ilk kasıyorsun. E, sonra e, bazı şeyler.
Benim dokuz elmasım var mesela.
Benim bir altmış dörtlük var. E, lapis de bir anda iyi kanka. Çünkü hani satıyorsun, iyi oluyor yani. O yüzden.
Aa, iki tane adam geldi yanıma. Lapis kasarken.
Aa, benim de. Neredesin? Ah, gördüm seni, gel aynı yerden lapis kasıyoruz. Abi lag girdi.
Benim enva... Kanka bir şey söyleyeceğim. Bir böyle izleyiciler sıkılır ama yani. Bence biz bunları video dışında yapalım.
Kanka o zaman ne yapalım?
Biraz daha lapis kasalım ama ya.
Arkadaşlar biraz lapis kasalım. Sonra da böyle markete gideriz. Bir şeyler satın alırız. Elmas seti alırız falan öyle işte. End basarız, sonra videoyu bitiririz.
Bu, bu video mu? Enci nasıl basacağız? Ha, lapisle. Al işte. Ama tecrübe, he, tecrübe iksirimiz az değil mi? Kanka benim kaç stack var biliyor musun şu an?
Ben de
Benim on, sekiz on stack'im var. Stack.
benim daha dört isteğim var. Hadi. Kanka e, bu elmas işte a, lapis kazarken e, bize şey de geliyor. Point de geliyor.
Biliyorum.
Tecrübe de geliyor.
Biliyorum.
E, öyle eşyalarımıza enç basabiliyoruz.
Pink ne oluyor bilmiyor musun onu?
Yok pingi bilmiyorum. Daha henüz öğrenemedim.
Iron Golem tarafından birisi öldürülmüş. O Iron Golem nasıl oluyor acaba? Tuna benim on beş tane elmasım var.
Benim bir altmış dört ve yirmi iki tane. Ee, hadi.
Ama lapisten bayağı stack'im var. Gidip şimdi, şimdi satacağım.
Lapis.
Tuna?
Sen sat de lapis kasacağım.
Tamam. Lag oluyor çok ya.
Kasıyor oğlum lag, yani lag oluyor da yine de kasıyor yani birazcık. Kasmalar bende de var. Yani öyle.
Mesela yürüyemiyorum falan, öyle oluyor.
Selam Tuna.
Selam. Aa, ya yürü git. Emir yürü git ya.
Tamam.
Ha.
Tuna envanterim full lapis dolmuş neredeyse.
Benim de normal bir şey.
Kaç siteğim var? Hadi söyle.
Senin
İlk sen bir söyle. Ben gerçeği söyleyeceğim sonuçta.
on iki.
Benim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Benim de on, on, on bir, on iki, on üç. Az önce kazdıklarımdan on üç olmuş.
Ben artık markete artık gidelim bence.
Sen git kanka. Ben gitmeyeceğim.
Benim yirmi elmasım oldu.
yirmi yedi elması. Bistek, bistek yirmi yedi elması.
Biste kaç tane veriyor? Biste kaç para veriyorlardı?
Alo. Bisteye e, bayağı para geliyor yani. üç yüz, üç yüz lira falan.
Tamam. Kanka sesin yankılanıyor galiba. Ben markete gideceğim.
Tamam.
Var.
Kan videoda mısınız?
Evet, faksiyon oynuyoruz.
Evet videodayız. Eren gitsen iyi olur bence. Videodayız.
Bir de birazdan bitireceğiz.
Gitsem mi?
Enç, ba enç basıp bitire
Ya videoda değil, videodayız o yüzden.
Tuna enç basıp bitiririz kanka.
Ne ençi lan, ne ençe basıyorsunuz?
Skyblock değil.
Eren boş ver.
Faksiyon oynuyoruz.
Ya Eren git, videodan sonra seni alacağız, merak etme.
Ya kalsın, bir şey olmaz.
Videonun ortasına lap diye ya.
Git lan Tuna. Git lan konuşma.
Ama videonun ortasına lap diye girdin.
Bir şey olmaz. Tuna altı bin altı bin param var.
Helal.
Şimdi şunu bir alayım ben. Geldi mi? Gelmedi. Niye gelmiyor? Niye gelmiyorsun sen?
Ben de geliyorum.
Tuna! Çok bastım yanlışlıkla iki tane elmas zırh aldım.
Ben ne?
Gelmemişti, yanlışlıkla aldım ya.
Ne aldın?
Yanlışlıkla fazladan bir elmas zırhım var. Alınmıyor bende ya. Bu pazara satamazsın diyor.
Bilgisayar işi. Ne?
Hı.
Bilgisayar işi tasarım.
Bir pantolonum yok ya.
Kanka Factions mı oynuyorsunuz?
Evet.
Evet.
Eren istersen gel, sana elmas zırhım var. Tuna lapis atabilir misin biraz? Kanka çok az po çok az puanım da olsa bir e, pantolon alacağım.
Bitirdim kanka ben. Pantolon alacağım. Bitirdim kanka. Sana, sana bir tane pantolon aldım.
Atsana kankam.
Al. Al pantolon.
Teşekkürler. Enç basıp bitirelim hadi.
Eren sen e, P V P'de ölmüş müydün?
Uzun oldu.
Eşyaların yok mu? Eşyaların yok mu? Eren. Eren.
Tuna hadi gel, enç basıyorum gel.
Başlıyorum.
Lapis lazım değil mi ençte?
Kanka sen warp yaz, warp yaz. Enchanted Table'a git. Enchanted Table'a git. Enchanted.
Tamam ona gidiyorum zaten ben de, biliyoruz herhalde.
Zaten ben de biliyorum. Ben de
Evet de bloğa sıkıştım ben neden? Heh tamam.
ben de
Tuna
Efendim.
sen kapattın mı?
Sen kapattın mı? Kanka kapandı ya.
Kanka elmas kılıç yapmayı unuttum.
Yapmayı unuttum.
Tuna elmas kılıç ne kadar şey paraydı?
Efendim. Elmas kılıç çok güzel oğlum. Yapılıyor gel. bin beş yüz lira falan da olur. Çok da fazla.
Kanka crafting table lazım o zaman bana.
O zaman bana. O zaman warp yaz. Ee, Ee, tamirciye git kanka.
Tamirciye mi gideyim?
Bekle Tamirciye git aynen tamirciye.
Tamam, tamircideyim de. Ee, crafting
Orada crafting table var.
stick stick lazım bir de bana.
Steel var mı? Steel var mı?
Yok. Nereden odun kasacağım?
Kanka o zaman yine warp yaz. Yine warp yaz, yine warp yaz. Ormana git de. Ormana yaz.
Ormana mı gideyim? Tamam.
Alo.
Tuna bir, bugün bir, bir tane daha bölümünü çeker miyiz? Ben de ormandayım.
Ormana gelme, ormana gelme kanka. Ormana gelme.
Neden?
Orman ya orman yanlış yer. Ham maddeye de ham maddeye git de, ham maddeye git de.
E burada ne var?
Ağaç var işte, ağaç kasıyorsun. Ağaç mı kasıyorsun? Sonra ben stick yaptım.
Gelmiyor ki.
Kanka. E, odundan kasacaksın.
Ham maddede bir kere ağaç yok.
Yok.
Bu ikinizden birisinin ikinizden birisinizin sesi ama tanı, tanıdık gelmiyor.
He, buradaymış. Tamam, buldum. Gelmişken tamam. Nerede şey vardı? Nerede crafting table vardı?
Kanka şeyde onarma yerinde, tamirde.
Tamam. Ses yankılanıyor ya. Sinir oldum.
Bende de. Kanka gel biraz Iron Golem kasalım.
Marketteki demir...
E, Iron Golem yaparsak
Hayır, ben videoyu bitireceğim kanka şimdi.
Aynen arkadaşım.
Bir dakika. Hı, gelmiş. Burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.